Hepinize merhaba.
Oradan Obunga gözükebilir bak.
Bugün Obunga videosu çekiyoruz.
Ben şu an orada bir şeyler görüyorum zaten Ela. Arkadaşlar bence buradan Obunga çıkabilir. Aa, Ela bak Obunga görüyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Obunga. Evet, evde canım çok sıkılmıştı.
Bakıyoruz bakalım.
Telefonu elime aldım ve biraz oynamaya başladım.
Ben de merak ediyorum arkadaşlar.
Daha sonra bana bir mesaj geldi. Ne? Bu da ne?
Sizce
Obunga bana bir konum atmış. Olamaz, ne yapmam gerek? Sonra düşünmeye başladım. Obunga'nın bana atmış olduğu konuma gitsem mi gitmesem mi? Gitsem mi gitmesem mi?
arkadaşlar bu arada
Gitsem mi gitmesem mi? Ve en sonunda karar verdim. Evet, Obunga'nın bana atmış olduğu konuma gideceğim.
bunu da onu Fatih'e benzetiyor veya Fatih yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Obunga'dan bir konum aldım ve konuma gitmeden önce ilk başta Obunga animasyonlarını izleyeceğiz. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Obunga animasyonlarımız başladı.
İzliyoruz bakalım ne olacak.
Şimdi ilk başta Obunga animasyonunu izleyeceğiz.
Ne olaylar yaşayacak Fatih.
Bakın burada gördüğünüz gibi bir ev var.
Bir de abim de arkadaşlar ya.
Aa, kargo geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evin önüne bir kargo geldi.
Obunga'yı ben hiç sevmem arkadaşlar.
Acaba oraya ne kargosu bırakacak, çok merak ediyorum.
Bu arada siz sever misiniz?
Evet, şu an kargocu bir şey getirdi. Aha, kargoyu fırlattı arkadaşlar.
Like atın bu arada bir de şimdi söyleyeceğiz.
Evet, kargoyu oraya fırlattı gördüğünüz gibi.
Videonun sonunda söyleyemeyiz.
Böyle aldı fırlattı arkadaşlar.
Acelemiz var azıcık.
Aha arkadaşlar, şimdi bakalım.
Çünkü denize gideceğiz arkadaşlar.
Burası bir okul. Evet, yine bir okul arkadaşlar. Bakın okuldaki öğrenciler var. Evet, burada gördüğünüz gibi bir Minecraft karakteri var.
Arkadaşlar bir çabuk yapacağım da sizin için videoyu tam bitireceğim ve arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herobrine arkadaşlar. Evet, oraya bir kargo geldi. Şimdi kutu açacak. Acaba kutunun içinden ne çıkacak? Obunga falan çıkabilir arkadaşlar. Ya da Obunga'nın maskesi falan da çıkabilir, bilmiyorum.
Bizi aşağıdan bize takip edin.
Evet, burası sınıf. Gördüğünüz gibi öğrenciler burada var arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ders yapıyorlar.
Bir sürü öğrenciler var. Oo, orada bir acılı bir cips var.
Tamam mı? Arkadaşlar Slenderman mi neydi adı ya?
Sakın yeme dostum onu. Yeme. Evet, acılı cips yedi arkadaşlar.
Minecraft'ı da unutmuşum arkadaşlar.
Şimdi yanar. Yanar bu arkadaşlar. Bak yandı. Dedim sana yeme diye dedim değil mi?
Zombi bir şey yedi. Kafası ateş ve öldü galiba.
Acılı cipsi yedi, yandı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burası bir sınıf. Bir sürü öğrenci var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bayıldı mı öldü mü arkadaşlar? Belli değil ya.
Ve bu sınıfa kesin Obunga musallat olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben öyle hissediyorum.
Bu arada ben bayağı yapıp çekiyorum.
Evet, şu an gördüğünüz gibi. Aha bak, o da cipsten yiyecek. Lan yeme cipsten. Cipsten yeme, yanacaksın. Sen de cipsten yedin.
Arkadaşlar ben de maç kaldım içerisine.
Sen de yandın. Evet, bu da yandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cipsten yediği için o da yandı.
Bitince videoyu tam çekebiliriz.
Evet, cipsten kim ne? Aha, bu cipsi yenerse yerse yanıyor arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar inşallah.
Aha, öğretmen geldi.
Bu arada çektiğim videolar da var arkadaşlar.
Öğretmen sınıfa bir kargo getirdi arkadaşlar.
İzlersiniz bu arada.
Görüyorsunuz. Gizemli bir sandık bu.
Bir 7-6 kişi izlemiş ya.
Acaba bu gizemli sandığın içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Gizemli sandığı açtı ve içinden Obunga maskesi çıkabilir.
Arkadaşlar benim daha hiç sıfır abonem var. Hiç abonem yok arkadaşlar.
Oo, Obunga'nın fotoğrafı çıktı arkadaşlar. Bu ne ya?
Bakalım abonemiz olabilir.
Bu bir Obunga Challenge.
Arkadaşlar abonem fotoğrafı var.
Obunga Challenge yazıyor.
Tabii arkadaşlar banyo bitti.
Evet. Arkadaşlar Obunga Challenge çıktı. Evet, bu sanırım çok tehlikeli bir şey.
Arkadaşlar.
Obunga ile ilgili bir şey. Bakın daha kutunun içinde bir sürü şey var.
Yani şimdi kendimizi kurulayalım.
Aha! Sakın onu açma. Sakın onu kurma. Hayır. Şimdi bir portal açılacak arkadaşlar. Evet, portal açıldı.
Arkadaşlar.
Şimdi herkes bu portalın içine girecek.
Aldık.
Ve Obunga'nın dünyasına gidecekler. Gördüğünüz gibi. Şimdi Obunga'nın dünyasına gidecekler.
Arkadaşlar kendimizi kuruyorum, öyle çekebiliriz.
Hadi bakalım girin. Evet, sıradaki ilk kişi giriyor arkadaşlar. Zombi şimdi gördüğünüz gibi diğer dünyaya gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar portal var.
Bakın burası diğer dünya.
Bunlar da portal mıydı?
Hop, diğer dünyadan çıktı.
Portal da unuttum ya.
Evet, burası Obunga'nın dünyası.
Bir şeydi adı. Portaldı galiba ya.
Obunga'nın. Boşuna buraya geldiniz.
Arkadaşlar bu arada Minecraft çok güzel ama biz oynamıyoruz.
Evet, şu an Obunga'nın dünyasına geldiler. Bakalım kim gelecek, kim gelecek başka, sıradaki kim?
Biz Roblox videosu falan çekiyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Sıradaki kişi gelsin.
Minecraft videosu istiyorsanız 5 abone, 8 abone olmamız lazım.
Evet, yürüyor arkadaşlar. Bakın böyle böyle yürüyor. Aha.
Orada birini gördü.
Arkadaşlar.
İskelet geldi. Hayır, Obunga. Obunga bu.
Olursa çekerim. Arkadaşlar Abunga zombi şaşırdı arkadaşlar.
Arkadaşlar Obunga bunun peşinde, gördünüz mü? Ben ne dedim? Burası Obunga'nın dünyası demedim mi? Buraya gelmeyecekti arkadaşlar.
Kaçıyor ve zombi.
Burası çünkü Obunga'nın dünyası.
Arkadaşlar ben bunu izlemedim ya.
Evet.
Nasıl siz izlediniz mi?
Şu an Obunga bunu kovalıyor gördüğünüz gibi. Obunga'dan kaçabilecek mi arkadaşlar? Bakalım. Bence kaçamayacak.
Arkadaşlar çok komik bağırıp kaçıyor.
Evet. Hemen gir oranın içine. Ha. Arkadaşlar bir evin içine girdi gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar girdi bir yerin içine.
Burası bir ev. Evet, şu an evin içinde.
Demir bir yer.
Aha, Obunga peşini bırakmıyor.
Arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar Obunga bunun peşini bırakmıyor ya.
Arkadaşlar gelebiliyormuş. Ben sandım ki gelemiyor.
Bunun bir şey yapması lazım. Farklı yerlere git. Git git git.
Arkadaşlar giriyor bir yerlere.
Şu an bir evin içine girdi. Burası ev mi ne?
Abunga'ya bakmıyor.
Çok değişik bir yer arkadaşlar.
Belki gelebilir değil mi arkadaşlar?
Burası ne acaba ya? Çok merak ettim. Bakın camlar var.
Arkadaşlar.
Bir sürü bir şey var. Burası çok büyük bir yer.
Buraya gelemez ya bence.
Evet ama Obunga bunun peşinden bence...
Gelemez, gelemez. Aa arkadaşlar.
Hayır! Obunga onu yedi arkadaşlar. Evet, Obunga arkasındaymış ve onu yedi.
Geldi. Öldürdü arkadaşlar.
Şimdi sıradaki kişi... Aha! Bak bu geri dünyaya geri geldi. Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar bu videoyu Onur'la ben çekiyoruz.
Evet. Obunga onu yediği için diğer dünyaya tekrardan geri geldi. Ama ölmüş. Aa, şimdi iskelet gidiyor arkadaşlar.
Onur başka bir yerde ama ben bu videoyu izliyorum.
Şimdi iskelet girecek. Evet. Şimdi iskeletor gidiyor. Evet, şimdi iskeletor da ölecek.
Yani size çekiyorum.
Göreceksiniz. Şimdi Obunga onu da öldürecek.
Arkadaşlar baksanıza ya.
Hadi bakalım. Şimdi sıra sende. Şimdi Obunga seni bir güzel yiyecek.
İskelet adama bir şey alacak arkadaşlar şimdi biliyorum.
Evet, çünkü Obunga'nın dünyasına girdi.
Şimdi iskelet çünkü dışarıda ya.
Evet. Hadi bakalım Obunga. Bir güzel şunu bir ham yap ye.
Bakın arkadaşlar dedim size.
Aa, geldi.
Bakın arkadaşlar.
Evet, benim adamım Obunga geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kaçıyor şimdi.
Şimdi sırada bu var. Evet, merdivenden falan tırmanıyor arkadaşlar.
Merdivenden mi çıkacak?
Bakın merdivenden tırman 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 tırman.
Tırmanıyor arkadaşlar.
Tırman bakalım merdivenden.
Abunga tırmanabilir mi?
Ama kurtulamayacaksın. Evet, Obunga senin peşinde hala.
Tırmanabiliyor Abunga da arkadaşlar.
Hala Obunga senin peşinde. Aha arkadaşlar bakın. Aa, en tepeye çıktı gördüğünüz gibi ama Obunga peşini bırakmıyor.
Arkadaşlar kaçması lazım ya çabuk. Arkadaşlar ben Abunga'da olsaydım var ya.
Aa, intihar ediyor. Hayır, aşağı düşeceksin lan. Lan dur.
Arkadaşlar şimdi atması lazım kendisini aşağı.
Sakın. Ama arkasında Obunga var arkadaşlar. Ya aşağı atlayacak ya da Obunga onu yiyecek.
Arkadaşlar geldi.
Evet, hangisini yapacak acaba? Bence evet, aşağı atlayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar atlıyor.
Yapacak bir şeyim yok dedi. Hop, aşağı atladı.
Atladı arkadaşlar.
Atlamaman gerekiyordu ya. Arkadaşlar İskeletor da öldü. Evet arkadaşlar, şimdi diğer dünyaya geldiler.
Arkadaşlar bakalım diğeri neymiş.
Bakın İskeletor da öldü. Evet, İskeletor da öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi sırada başka kişiler var.
Arkadaşlar.
Başka kişiler de gidecek.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu karakterin ismini bilmiyorum.
Arkadaşlar Herobrine öyle gülüyor da domuz da gülüyor.
Bu karakterin ismini yorumlara hemen yazın. Bu kim acaba?
Domuz adam.
Bunun ismini hiç bilmiyorum. İsmini daha önce hiç görmedim.
Ama belki ölebilir onlar da.
Evet, şimdi o gitti. Bu domuz gibi bir şey arkadaşlar.
Bilmiyoruz arkadaşlar.
Domuz karakteri olabilir. Bakın aynı domuza benziyor.
Girdi galiba portal gibi bir şeye.
Rengi de domuz gibi. Bence bu domuz olabilir. Bak şimdi sıra sende.
Arkadaşlar şimdi buna sıra bunda.
Şimdi Obunga seni yiyecek. Evet, kim gelirse Obunga onu yiyor. Hadi bakalım. Acaba Obunga buna ne yapacak? Aha, geldi.
Arkadaşlar bakalım video bayağı var da.
Obunga geldi. Stop.
Arkadaşlar ölecek kaçmıyor ki.
Stop diyor. Dur. Stop. Dur.
Stop.
Aa, Obunga durdu arkadaşlar.
Stop yazdı arkadaşlar ve durdu Bunga.
Ne yapacak şimdi Obunga'ya?
Aa, arkadaşlar Obunga'ya bir kız gösterdi. Obunga'yı o kıza aşık etmeye çalışıyor.
Arkadaşlar Obunga şaşırdı ya.
Bakalım Obunga bu kıza aşık olacak mı? Aşık oldu. İşte bu.
Arkadaşlar peşini bıraktı ve kazandı.
Obunga kıza aşık oldu arkadaşlar. Demek ki aha. Evet, onun peşini bıraktı.
Arkadaşlar böyle bir şey mi var?
Evet. Domuz kurtuldu arkadaşlar. Bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi animasyonumuz bitti.
Kurtuldu domuz.
O zaman Obunga bize bir konum atmış. Gelin arabamıza binelim ve Obunga'nın bize atmış olduğu konuma gidelim. Ondan sonra Obunga'nın evini basalım. Evet arkadaşlar, şimdi lanetli Obunga'nın evine gitmek için yola çıktık.
Arkadaşlar Obunga'ya gidiyorlar Onurlar.
Görmüş olduğunuz gibi arabamıza bindik ve şu an yanımda Ela da var arkadaşlar.
Arkadaşlar araba kaç basıyor acaba?
Ela ile beraber gördüğünüz gibi arabamıza bindik ve lanetli Obunga'nın evine
Bazı arabalar sıfır basabilir mi acaba?
Evine gidiyoruz.
şimdi şöyle bir yoldan gidiyoruz.
Hiç sıfır olduğunu görmedim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar yollar çok değişik. Yani bize atmış olduğu konuma doğru gidiyoruz.
Evet.
Ela biliyorsun ki Obunga bize bir konum attı değil mi? O konuma doğru, evet o
Evet, bize bir konum attı.
Arkadaşlar
konuma doğru yola gidiyoruz arkadaşlar. Şu an arabanın içerisindeyiz gördüğünüz gibi.
Obunga konum atabilir mi? Bunlar yalan atıyor galiba ya.
Ela yolları falan bir çeksene, yollar çok korkunç değil mi ya?
Arkadaşlar burası bildiğiniz normal yollardan değil. Burası zaten bayağı dışında bir yer.
Evet bayağı dışı.
Ve burası eskiden biz burayı araştırdık arkadaşlar. Burası lanetli köy olarak geçiyor hala.
Arkadaşlar bence bunlar yalan atıyor, biliyorlar olabilirler.
Evet arkadaşlar bu arada bir saattir yoldayız. Henüz daha Obunga'nın evine varamadık. Acaba Obunga'nın evi nasıl bir yerde, çok merak ediyorum.
Değil mi arkadaşlar?
Ela sence Obunga'nın evini hiç gördün mü sen?
Ben de. Ben vallahi hiç görmedim onu. Ben şimdi seninle bakıp göreceğim yani.
Ben de hiç görmedim Ela, biliyor musun? Hiç görmedim Obunga'nın evini.
Arkadaşlar
O yüzden arkadaşlar bakın
Bakın arkadaşlar.
bakalım ne olacak?
arabama bindim. Hemen arabama bindim. Zaten videonun başını izledim.
Bu videonun sonu nasıl
Hemen arabama bindim ve Obunga'nın...
Aa, burada bir ev var Onur.
geçecek?
O mu acaba?
Aa, bura mı acaba? Aa, evet o.
İstersen şunun arkasına park et.
Aa, dur dur döneceğim Ela.
Dur. Galiba biz konumu kaçırdık Onur.
Oo evet, Obunga'nın evi.
Abo, eğer oysa çok
Arkadaşlar ya.
Evet.
çok korkunç gözüküyor arkadaşlar şu anda.
Ela hemen oraya dönmem gerekiyor Obunga'nın evine.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burası Obunga'nın evi olduğuna emin misin Onur?
Burası Obunga'nın evi olamaz arkadaşlar ya.
Obunga'nın evi herhalde ya. Bilmiyorum ki, Obunga'nın evi olabilir.
İnşallah onun evidir.
Eski püskü ev arkadaşlar.
Şöyle bir gidelim. Ela bak şimdi gidiyorum evi bir çek.
Yani bildiğin sıçtık.
Arkadaşlar biraz önce gördüğümüz ev aşırı korkunç cidden. Ben bu kadar hayatımda korkunç bir ev görmemiştim.
Arkadaşlar gidiyor.
Evet bakın arkadaşlar.
Böyle borular gidiyor.
Yola bakın, böyle böyle değişik şeyler gidiyor.
Döndü.
Şeyler gidiyor değil mi Ela?
Bak bak, evet.
Bunlar ne ya?
Arkadaşlar biz buraya gitsek mi ya?
Bunlar ne? Ben de bilmiyorum ki Onur.
Hatta gitmeyek.
Ben de hayatımda ilk defa görüyorum.
Evet evet.
Daha önce hiç görmedim biliyor musun böyle bir şeyler.
Zaten arkadaşlar videonun çabuk bitmesi
Ben de hiç öyle bir şey görmedim.
Gideyim bakalım.
lazım.
Bakın arkadaşlar burada
Bayağı bunlar.
Denize gideceğiz
değişik değişik şeyler var.
Bak bak tam burada Ela, tam yanımda.
diye.
Evet.
Arkadaşlar bu sanırım Obunga'nın evi olabilir. Ama burası değil bence Ela ya.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar çok saçma bir şey.
Bilmiyorum.
Hem o konuşuyor hem ben konuşuyorum.
<gasps> Bu ev mi?
Bence bu ev değil ya.
Değil mi?
Burası değil bence. Şuradan döneceğiz.
Değil, bence de değil ya. Bizim daha gitmemiz gerekiyor galiba Onur.
Döneceğiz biz.
Galiba daha gitmemiz gerekiyor.
Şuradan dönelim. Bence bu ev değil. Arkadaşlar bu ev sandık ama gördüğünüz gibi burada daha korkunç bir ev bulduk.
Arkadaşlar güzel ya.
Burası Obunga'nın evi değilmiş.
Evet ya.
O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar?
Evi güzel Obunga'nın galiba.
Obunga'nın evini... Aa, bu ne?
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bu ne?
Aa bilmiyorum.
Camlı bir ev var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar Obunga'nın evi olabilir mi ya?
Eğer gerçekten o evde kesin bir şeyin evidir Onur.
Bir karakterin evidir değil mi?
Bir karakterin evidir.
Ya lanetli kadının ya da herhangi birinin evi olabilir ama Obunga'nın evi değil arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Eğer bu video artı 15.000 like gelirse o evin
Arkadaşlar.
O eve gireceğiz.
sahibini de bulacağız ve o eve gireceğiz.
Evet gireceğiz.
O eve gireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar etrafımızda hiç böyle lanetli bir ev yok.
Arkadaşlar vurabilirler mi?
Evet evet.
İmkanı yok ya.
Ela doğru mu gidiyoruz?
Bir şey söyleyeceğim Onur. Nereden biliyorsun? Bunların bence hepsi lanetli olabilir.
Arkadaşlar burası köy değil galiba.
Doğru mu
Bak Bak.
Evet ya, köye benzemiyor. Böyle Köyde
Bakıyorum ben şu anda.
Doğru mu gidiyoruz?
böyle bayağı bir şöyle ağaçlar olmaz.
Arkadaşlar
Evler olur hep, değil mi arkadaşlar? Bir de kırık döküktür.
Evet arkadaşlar, Obunga'nın evine geldik.
Ama bizimki kırık dökük değil yani.
Bak çek Ela. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burası Obunga'nın evi.
Bizimki normal ev işte.
Ela şu pencereleri çek, oradan Obunga gözükebilir bak. Ben şu an orada bir şeyler görüyorum zaten Ela.
Ama havuzu küçük bir tane var.
Arkadaşlar bence buradan Obunga çıkabilir. Aa, Ela bak Obunga görüyor musun?
Arkadaşlar Obunga.
Aa, orada Aa, evet görüyorum.
Bak kafasını gördün mü? Evet, aa kayboldu bak, gördünüz mü?
Aa, kayboldu.
Ela, gördün mü?
Kayboldu kayboldu. Yok şu anda.
Bak, bak, Kamerayı bana ver, kamerayı bana ver. Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Arkadaşlar o arada size şaka yapabilirler.
Obunga'nın evi şurası, bakın arabayla geldik. Ela gördün değil mi Obunga'yı?
Çok korkunçtu.
Evet arkadaşlar, burası Obunga'nın evi. Gördüğünüz gibi burası Obunga'nın evi ve kafasını daha yeni oradan gördük. Bakın şöyle camı açacağım biraz arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Gördünüz mü? Bakın işte Obunga'nın evi.
Şimdi denize gideceğiz.
Arkadaşlar, Hayır gitme gitme. Ben gitme Ela, hayır gitme hiçbir yere.
Bay bay arkadaşlar.
Obunga'nın evine gidiyor.
Bu videonun sonuna abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bakın Ela gitme dedim sana Ela. Ela neden gittin? Arkadaşlar Ela Obunga'nın evine gidiyor.
Alttan bizi takip edin.
Lan gitme.
Ve bay.
Arkadaşlar